Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dörtlü, buzlu içecek kadehleri seti, üç yüz on beş lira. on parça seramik yapışmaz tencere seti, bin dokuz yüz elli lira. Çift, yönlü yorgan yorgan içi, altı yüz elli lira. üç kişilik, pati gölgelik çelik çerçeve, salıncak ve sallanır hamak, bin üç yüz elli lira. üç katlı, seramik meyve sepeti, dört yüz doksan lira. Üçlü, ahşap saplı metal süzgeç seti, üç yüz yirmi beş lira. Modern, ayakta durabilen metal giysi askısı, altı yüz elli lira. Dökme, demir yedi delikli omlet tavası, üç yüz doksan dokuz lira. Bayan, şık yüksek topuklu sandalet, üç yüz elli lira. Koyu, yeşil altın kelebek yatak takımı, iki yüz altmış altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Katlı beyaz baskılı metal, patates ve soğan dolabı, altı yüz doksan dokuz lira. altı parça, paslanmaz çelik, mini tencere seti, bin üç yüz kırk beş lira. on iki parça, altı kişilik cam çerezlik, reçelik kahvaltılık kase seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, seramik espresso bardak seti, üç yüz doksan bir lira. Erkekler için minimalist moda ayakkabı, iki yüz kırk altı lira. üç parça, mutfak tencere seti, bin iki yüz seksen iki lira. Ş, yarasa kollu uzun kollu polo gömlek, iki yüz on iki lira. Modern, duvara monte banyo, depolama ünitesi, bin yüz yirmi lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Külü, kapaklı şeffaf büyük, plastik saklama kutusu, iki yüz kırk beş lira. Güral, porselen altı parça, çorba kasesi tanesi, yüz on lira. otuz iki santim boyutunda yapışmaz kaplamalı, elektrikli tava iki yıl garantili, dokuz yüz lira. Güral, porselen yirmi dört parça altı kişilik, bone yemek takımı, bin dokuz yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik üç D dijital baskılı yumuşak, ipek nevresim takımı, dört yüz otuz iki lira. altı kişilik, zarif gül çiçekli porselen, kahve çay fincan takımı, beş yüz otuz beş lira. bir adet, modern çok katmanlı ahşap kitaplık, bin üç yüz lira. altı parça, granit cam kapaklı, tencere tava seti, bin dokuz yüz lira. üç kapılı, gri yatak odası mobilya, depolama dolabı, üç bin iki yüz lira. Kaşıklı, sızdırmaz cam, baharat kavanoz seti, beş yüz kırk sekiz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Bayan, şık siyah suni deri çanta, üç yüz seksen yedi lira. Çift, kişilik üç adet çiçek desenli, yorgan kılıfı seti, üç yüz altmış üç lira. Oyun, temsili bebek oturağı, altı yüz elli lira. Üçlü, dondurma tatlı kasesi, yetmiş beş lira. Emsan, sekiz parça çelik tencere seti, iki bin iki yüz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, bin iki yüz doksan lira. Güral, porselen altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz seksen dokuz lira. Bayan, tek renk askılı elbise, iki yüz doksan altı lira. üç adet, büyük kapasiteli depolama çantası, üç yüz otuz iki lira. Canlı, çiçek desenli masa örtüsü, iki yüz elli bir lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. üç adet, kelepçeli kek kalıpları, yüz altmış sekiz lira. Sırt ve bel desteği ile döner, bilgisayar koltuğu, sekiz yüz seksen yedi lira. on parça beyaz granit, tencere ve tavan seti, yedi yüz altmış lira. Bayan, kontrast detaylı, yuvarlak yaka elbise, yüz yedi lira. on Lo otuz iki inç H D uydu alıcı, L E D T V üç yıl garantili, üç bin dört yüz kırk dokuz lira. Şık, şeffaf atıştırmalık servis tepsisi, üç yüz lira. altı parça çay fincanı ve tabak seti, üç yüz kırk yedi lira. altı adet, cam tatlı kasesi, seksen beş lira. on iki dikiş, fonksiyonlu dikiş makinesi, altı yüz elli lira. Bebekler için seyahat kullanımı, taşınabilir sivrisinek ağı, doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bambu, kapaklı cam saklama kapları, doksan lira. bir adet, lavabo organizasyonu, kırk yedi lira. Taşınabilir, elektronik tartı, seksen lira. üç yüz altmış derece dönebilen, makyaj organizatörü, yetmiş iki lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, iki bin üç yüz yetmiş bir lira. Zarif, gül desenli bayan gecelik, yüz yirmi beş lira. Moda, kapitone çapraz çanta, iki yüz elli beş lira. İki kapılı, yüz seksen üç santim boyutunda, mutlak saklama dolabı, bin yedi yüz elli lira. Erkek, çocuklar için iki adet kısa kollu yaka gömlek, iki yüz altmış iki lira. Duvar, askılı depolama organizatörü, yüz beş lira. Bayan, rahat ayak bileği, kayışlı sandalet, üç yüz doksan lira. Çift, kişilik çiçekli nevresim takımı, dört yüz elli lira. on iki parça, özel çay bardağı seti, dört yüz lira.
Bayan, taşlı süslü yüksek, topuklu sandalet, iki yüz yirmi lira. on iki adet polyester ev havlusu, üç yüz seksen lira. Polar, yatak battaniye, beş yüz on dokuz lira. dört adet, fırın karbon, çelik fırın tepsisi, üç yüz elli lira. dört adet, Artena cam kahve bardakları, iki yüz altı lira. Tepsili, lüks altı bölmeli on üç parça kahvaltılık seti, yüz seksen dokuz lira. Bayan, kalın tabanlı kayma, önleyici spor ayakkabı, iki yüz altmış dört lira. Alfabe, baskılı yuvarlak yaka tişört, iki yüz yetmiş sekiz lira. Bayan, spor sütyen, seksen beş lira. Emaye, mini üçlü tencere, seti on iki, on dört, on altı santim boyutlarında, üç yüz doksan dokuz lira. bir adet, damalı rahat yatak battaniyesi, yüz elli lira. Dekorasyonu duvar saati, üç yüz doksan dokuz lira. Çiçek, işlemeli baskılı kız çocukları, L Ç L N günlük kolsuz elbise, iki yüz yirmi bir lira. Kadın, günlük tayt, yüz elli lira. Mavi, elastik belli dar kesim pantolon, üç yüz yirmi beş lira. üç katlı, tekerlekli organizer, yüz seksen lira. beş çift, basit düz çorap, elli lira. altı adet, mini yapay yeşil saksı bitkileri, yüz doksan bir lira. Korkmaz, yirmi dört parça yuvarlak yemek takımı, bin iki yüz lira. Güral, porselen bahar dalı altılı on dört santim, boyutunda komposto kase, beş yüz elli lira. Metal, standlı altı adet porselen baharatlık seti, üç yüz lira. Vera altılı meşrubat bardağı, yüz elli lira. altı parça, cam kalsa yuvarlak set, doksan yedi lira. Bayan havlu bornoz ikili set, üç yüz yirmi lira. Altılı, desenli cam çay bardağı, yüz yirmi bir lira. Üçlü emaye tencere seti, altı yüz kırk dokuz lira. Süt tenceresi ve sos tavası, yüz elli lira. üç parça, pamuklu el havlusu banyo havlusu seti, yüz yetmiş beş lira. on iki parça, altı kişilik desenli Türk kahve fincan takımı, iki yüz yirmi lira. Üçlü dökme, demir tava mini omlet tavası, iki yüz on lira. beş parça emaye kase seti, yüz kırk lira. Çift kişilik silikon yorgan seti, üç yüz altmış dört lira. Toz torbasız, elektrikli süpürge iki yıl garantili, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Standlı kek panosu, üç yüz lira. Masa üstü kek pasta standı fiyatı, üç yüz lira. Türk kahve makinesi, bin lira. Spor ayakkabısı, iki yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.